Merhabalar efendim, kanalıma hoş geldiniz. Ben Kürşatalp Doğan. Eğer şu ana kadarki videolarımı beğendiyseniz ve bana destek olmak istiyorsanız kanala abone olabilir, videoyu beğenebilir ve yorum yapabilirsiniz. Teşekkürler. Ayrıca bundan önce çektiğim Steam'deki beş bedava oyun videosuna da bakmayı unutmayın. Yukarıdaki i butonuna basarak o videoya da ulaşabilirsiniz. Videoya girmeden önce sizlerden özür dilerim. Bunca süredir video çekemedim, atamadım. Ama pek çok şey yaşadım. Gerek o deprem döneminde, gerekse okulumda sınavlar vesaire pek çok şeyle meşguldüm. Ama artık çok şükür okulda bitti, seçimler de bitti ki gerginlik yok artık. Bazı gerginlikler var ama çok büyük değiller. Ve artık düzgünce video çekebileceğim umarım. dört ayın ardından tekrardan sizlere dönmek beni mutlu ediyor. Umarım ki arayı açmadan güzelce videolara devam edebileceğiz. O zaman yavaştan videomuza geçelim. Öğrencilerinin yaptığı oyunları bedava bir şekilde Steam üzerinden yayınlayan Breda Üniversitesi'nden ve yayınladıkları bedava Steam oyunlarından bahsedeceğiz. Tam adı Breda University of Applied Science, yani Breda Üniversitesi Hollanda'nın Breda şehrinde olan bir üniversite ve yüzün üzerinde farklı ülkeden yedi bin kadar öğrencisi bulunuyor. Bu üniversitedeki pek çok bölüm arasından ise bizim bugün bakacağımız bölüm Creative Media and Game Technologies bölümü, yani yaratıcı medya ve oyun teknolojileri. Bizim üniversitelerimizdeki dijital oyun tasarımı bölümleri gibi bir bölüm. Bu bölüm dört senelik bir bölüm olup Avrupa vatandaşı öğrencilerden iki bin iki yüz dokuz euro ve Avrupa vatandaşı olmayan öğrencilerinden ise on bin dört yüz euro eğitim harcı alıyor. Peki bu dört sene boyunca ne mi yapıyorlar? İlk iki sene dörder parçaya bölünmüş ve bu parçaların çoğunda kendiniz için belirlediğiniz rolün basitlerini, yani giriş seviyesini öğreniyorsunuz. Üçüncü senede ise rolünüze uygun olacak bir şekilde çalışabileceğiniz bir grupla birlikte bir proje yapıyorsunuz. Mezuniyet senenizde ise iki projede çalışıyorsunuz. İşte videomda bahsedeceğim bu oyunlar biraz önce bahsettiğim öğrencilerin üçüncü ve dördüncü senelerinde çalıştıkları projelerden uygun görülüp Steam'e eklenen oyunlar. Şu an için bu şekilde yirmi bir tane oyun var. Birisinin sadece demosu var şu anlık ama iki bin yirmi üçün ikinci çeyreğinde çıkacağı yazılmış Steam sayfasında. Ben ise bu bahsettiğim yirmi bir oyundan üçünü deneyimleyip sizlere deneyimlerimden bahsedeceğim bu videoda. Deneyimlediğim ilk oyun Project Exhibited adlı gizlilik oyunuydu. Karakterimiz müze benzeri yüksek güvenlikli bir yerden eser çalmamızı isteyen bir görev briefing ile başlıyor. Ama bu briefingin yanında arkadaşımızdan bir uyarı notu da bulunuyor. Bu notun içeriğine göre giriştiğimiz işin sonunda batsak da çıksak da sonunda başımıza kötü bir şey gelebileceği yazıyor. Ama daha fazla detayına girmeyeyim. Oyun gizlilik olarak oldukça başarılıydı. Oyunun içinde başta bir şok eldiveni gibi bir cihazımız var. Bununla güvenlik ekiplerini ve kameraları etkisiz hale getirebiliyoruz. Onun dışında haritada geliştirmeler de mevcut. İki farklı yeni alet de bulabiliyoruz. Bu haritada gezip Bunlardan biri duvarların arkasını görmeyi sağlayan bir gözlük, diğeri ise gürültü yaparak güvenliklerin dikkatini dağıtmamızı sağlayan bir ses bombası. Yapay zekaya gelirsek de ahım şahım değil, ancak gizlenmediğinizde göz önünde olduğunuz anlarda tehlikede olduğunuzu hissedebileceğiniz kadar iyi bir yapay zeka var. Onun dışındaysa yol bulmak nispeten zor olsa da gezerek yolu keşfetmek de oldukça güzel ve eğlenceli. Atmosfer de bunu bayağı destekliyor. İkinci oyun ise Arid isimli hayatta kalma macera oyunu. Evet, bu hayatta kalma oyunu konsept olarak The Long Dark'a benziyor ancak çöl ortamında geçen versiyonu gibi. Yani bir base kurma söz konusu değil. Halihazırda etrafta bulunan nesne ve yapılarla etkileşime girerek ve toplayıcılık yaparak hayatta kalmaya çalışıyoruz. Long Dark'a göre kendine has yönlerinden biri ise çölde olduğumuzdan gün içinde güneş ışığında kaldıkça güneş bizi etkiliyor ve belli bir dereceden fazla güneş ışığında kalırsak karakterimizi sıcak çarpıyor. Oyunun kendine özel bir hikayesi ve çevreyi keşfederek orada kaybolan daha önceki insanların ne yaşadığını öğrenebileceğimiz bir lore'u var. Bir de şu ilk evin arkasındaki tavşan ya da fare gibi bir hayvan var. Ne olduğunu anlamadım. Easter egg gibi bir şey galiba. Benim çölde geçen The Long Dark benzeri hayatta kalma oyunu ile ilgili görüşlerim bu kadar. Daha fazlası için açıklamaya koyduğum Steam linkinden oyun bedavaya siz de deneyimleyebilirsiniz. Gelelim hızlı akan tarzıyla biraz Doom'u andıran F P S oyunu A R D'ye, yani Alien Removal Division'a. Oyunun başında kısa bir cutscene izliyoruz ve karakterimizin aslında denekvari bir insan olduğunu öğreniyoruz. Daha sonrasında denek olarak bulunduğumuz tesis uzaylılar tarafından saldırıya uğruyor ve karakterimizin bunun tam da A R D'ye göre bir iş olduğunu söylediğini duyuyoruz. Bu sahnenin ardındansa bizi bir eğitim bölümüne atıyor ve orada basitçe mekanikleri ve çevre unsurlarını öğrenmemizi sağlıyor. Bu bölümü bir defa bitirdikten sonra istersek tekrarlayabiliyor ya da oyunun asıl kısmına geçebiliyoruz. Asıl bölümde ise oyun biraz parkur yaptıktan sonra karşımıza direkt ilk düşmanlarımızı çıkarıyor. Ne yazık ki bu noktalardan sonra çok oynayamadım. Çünkü bilgisayarımda bir sorun oldu ve düzgün bir F P S alamadım oyunda. Acaba optimizasyon sorunu mu var diye merak edip araştırdığımda ise karşıma sadece bir kişinin oyun optimizasyonunu kötülediğini gördüm. Yani büyük ihtimalle benim donanımımın güçsüzlüğünden karşılaştığım bir F P S sorunu gibi duruyor. Sizler de oyunu deneyimlemek istiyorsanız videonun açıklamasına bıraktığım linki kullanarak oyunu Steam üzerinden bedava indirebilirsiniz. Umarım ki sizler de benim yaşadığım gibi sorunlar yaşamaz ve oldukça eğlenirsiniz. Böylelikle uzun zamandan sonra yaptığım bu videomun da sonuna geldim ve sizlere öğrencilerinin yaptığı oyunları Steam üzerinde bedavaya sunan Breda Üniversitesi'nden bahsettim. Umarım ki videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşene dek iyi eğlenceler, hoşça kalın.